Woman TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben İnci Bekarlı, namı diğer Astrolojinin İncisi. 2022'yi konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü merakla bekliyoruz. Her sene yeni umutlarla yeni bir yıla giriyoruz. Ve biz 2 yıl önce bu ekranlarda yine çok sevdiğim bir konuğumla 2020 yılını konuşmuştuk. Ben tabii o zaman da toz pembe umutlarla yorumlarını bekliyordum. Çünkü öngörülerinde her zaman çok nokta atışı ve iddialı yorumlarıyla her zaman bizleri yanıltmıyor sevgili Mine Ölmez konuğumuz. Hoş geldin Mine.
Hoş bulduk astrolojinin incisi. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Senin de bir görevin var herhalde astrolojiyle ilgili. Gerçekten inanılır gibi değil. Sen de bambaşka.
Sanırım Güney Ay düğümü akrebim diye herhalde ben de bir şifaya aracılık ediyorum.
Hmm,
Şifacı olan sizlersiniz aslında ama ben de iletişim olarak aracılık yapmaktan çok mutluyum.
evet. Estağfurullah. Aynen. Ne güzel, ne mutlu.
Evet, 2020'yi seninle konuştuğumuz günü hiç unutmuyoruz.
Evet.
Aramızda da çok konuştuk hatırlarsan.
<laughs> Reklam arasında bana dedin yumuşak biraz güzel bir şeyler söyle.
İşte ben o zamanlar senden hep böyle duymak istediklerimizi bekledim.
<laughs>
Fakat tabii öyle bir şey olmadı. Ama şimdi susturmayacağım, güzel yorum yap demeyeceğim.
Maalesef.
Çünkü neyse o, onu dinlemeye hazırız.
Neyse.
En azından artık daha temkinliyiz. Biz daha iyi kendimizi koruyabiliyoruz bazen gelecek şeylere. Ben de az çok astroloji öğrendiğim için bu farkındalık gelişti.
Evet.
Çok da memnunum. Seninle de konuşmalarımızda her gün astrolojiyi biraz daha pekiştiriyorum. Yani bana da katkından dolayı ayrıca teşekkür ederim.
Canımsın. Yeteneğin var çünkü ve mutlaka bir görevin var ki bu kadar astroloji seninle bütünleşti. Çok memnunuz biz bu durumdan astrolog arkadaşlarımla ben. 2020 evet zor bir yıldı. Açılar çok sertti. Görünümler o zaman biz eğlenemeyeceğiz demiştim ve hiç unutmayacağız demiştim.
Evet.
Şimdi evet hepimizde bir takım korkular kaldı. Belki psikolojik olarak sıkıntılarımız da var. İnsanları böyle zamanlarda umut vermek de kötü bir şey değil, güzel bir şey. Ama gerçekçiliğin dışına çıkmadan, çok da içimizi karartmadan o dengeyi iyi korumak lazım. Umut her zaman lazım. Evet, bu yılda yine benzer sorunlar devam edecek, yeni şeyler de olacak ama öncelikle şöyle bir müjde vereyim bir kere. Jüpiter Balık burcuna geçeceği için sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için bir şifalanma zamanı olacak birincisi.
Hı hı.
İkincisi hem yükselenimiz yengeç, güneşimiz akrep. Dolayısıyla Jüpiter'in güneşimize üçgen yapması, yükselenimize üçgen yapması bir büyük su üçgeni oluşturuyor.
Hı hı.
Bu da böyle büyük bir şifa demek. Yani bütün kötü olabilecek şeylerin iyileşmesiyle ilgili ümitler gerçekten var. Yani bu boş bir ümit değil.
Hı hı.
Gerçekten güzel bir görünüm. Öncelikle bunu bir kenara koyalım. Jüpiter enerjisiyle şifalanma ve korunma enerjisi de olacağız. Ülkemize çok iyi gelecek Jüpiter'in balıkta olması.
Evet, 2022'nin sanırım en güzel transiti Jüpiter Balık olacak. Ama bir yandan da ay düğümleri, Güney ay düğüm, Akrep sanırım tehlike çanlarını o çaldırıyor olabilir mi biraz?
Aynen öyle. Evet. Şöyle direkt tehlike çanları demeyelim de değişmesi gereken ve bizim üstünde durmadığımız şeyleri bizim gözümüze sokacak tabii ki. Neler olabilir? Bu arada ay düğümlerine de Jüpiter uyumlu açıda olacağı için yine bir şifalanma etkisi veriyor.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün, ülkemizin hani bir insan gibi düşün. Boşanması gerekenlerle boşandığı, Birlikte yürümesi gerekenlerle birlikte yürüdü. Yol ayrımları her zaman zorludur. Yol ayrımları her zaman streslidir. Dolayısıyla bazı insanlarla nasıl restleşiriz? Ülkemizin de bazı bireylerle ya da ülkelerle belki restleşeceği, artık yeter hani kabul etmiyoruz bunu diyeceği bir dönem olacağı için bir tık zor olabilir tabii ki ama bunun iyi yönetilirse problem teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Beni esas rahatsız eden şey ülkemizin Ekim ayında başlayan bir yeni Güneş Mars döngüsü vardı. Bu yeni Güneş Mars döngüsü 2023'ün Kasım'ına kadar devam edecek. Yeni Güneş Mars döngüsü ülkemizin 4. evinde başladı. 4. ev bizi aslında ayakta tutan her şey demek. Dolayısıyla isyan enerjilerinin çok artacağı bir yıl. Ekonomik olarak zorlukların katiyen devam edeceği bir yıl. Yani şey diyorlar, biz rahatlayacak mıyız ekonomi? Satürn 8. evimizde hala. Ve Satürn gücünü biraz daha fazla gösterecek. Artık Jüpiter de yok yanında. Dolayısıyla Satürn Satürn'lüğünü yapmaya devam edecek. Ekonomik olarak hiç kolay bir yıl geçirmeyeceğiz. Yani bir tarafta Allah'ın rahmetini anlatan Jüpiter balık <laughs> süreci var. Bir tarafta da ekonomiyi çok olumsuz etkileyecek olan Satürn Kova 8. evimizden geçiş süreci var. Bir tarafta güneşimiz üzerinden alacağımız tutulmalar var. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimizle ilgili uyarmak isterim. Çocukları olanlar, çocuklarınıza ve çocuklarımıza sahip çıkmamız gereken bir dönem. Çocuklarla ilgili yapılan hataların çok sert bir biçimde, zaten görüyorsun, duyuyorsun haberleri de.
Evet, özellikle senin paylaşımlarında da bununla ilgili yorumlarını, çocuklarımızı daha korumamız gereken süreçleri her zaman tabii ki korumamız gerekiyor elbette ama özel tarihlerde paylaşıyorsun bizlerle ve gün geçmiyor ki haberlerde bununla ilgili bir haber duymayalım.
Evet. Evet. Çok üzücü. Evet, şu an bu yayını yapıyoruz ama Aralık ayında da bu tip, yani Aralık'ın ortalarında da bu tip maalesef üzücü haberler gelebilir. Sadece bu zaman için değil. Biz 2026'lara 27'lere kadar çocuklarımızı ve gençlerimizi korumalıyız. Yani gençlerimizi mutsuz etmemek, çocuklarımızı mutsuz etmemek, sürekli kaygılı bir ortamda oldukları hissini vermemek, sağlıklarını korumak çok önemli hale gelecek. Bir kere gerçekçi olacağımız taraf, hani ümitlerimizi konuştuk. Şöyle bir şey, toplu ölümler evi hala aktif Türkiye'nin transit olarak. Ve aynı zamanda 5. evden transitler alıyor. Dolayısıyla Allah korusun hani çocukları ve gençleri ilgilendiren sağlık sorunlarında artışlar olabilir. Halihazırdaki hastalıklarla ilgili çocukların ve gençlerin de olumsuz etkileneceği bir sürece şahit olabiliriz. Yani ekonomik krizler ve sağlık, hastalık konularının tam gaz devam edeceğinden bahsedebiliriz aslında.
Evet.
Yine de ümitliyim. Her ne kadar selleri, doğa olaylarını arttıran bir etkisi de olsa okyanuslar ve denizler de çok önemli hale gelecek. Yani dünya çapında okyanuslar, Türkiye'de denizler, deniz kirliliği, denizden gelen tehlikeler, denizlerle alakalı problemler, bunlara da dikkat etmemiz gereken, yağışların özellikle 2022 Mart'ı gibi aşırı artması. Şöyle dönem dönem verecek olursak 2021'i tamamlarken Aralık 2021 ile Haziran 2021 arası, 22 arası tüm burçlar için kadersel bir geçiş süreci olacak.
2022'nin yaz başından 2023'ün başına kadar Mars 12. evimizde olacak. Bu hiç iyi bir şey değil. Demek ki ülkemiz gizli düşmanlıklarla, bir takım sağlık sorunlarıyla, yine akciğeri etkileyen hastalıklarla savaşacak. En zorlu dönem 2022'nin Ekim'i olacak. Eylül, Ekim, Kasım hatta. Çünkü işte orada tekrar Mars'ın retro yapması, yani bizim gözümüzü kapattığımız tüm sorunlarımızı önümüze getirecek ve bizi yüzleştirecek.
Hı hı.
Kolay bir yıl değil ama umudun çok olduğu bir yıl.
Tekrar yüze çıkacaklar yani.
Benim tavsiyem şu, artık tavsiye de vere vere ama insanların gerçekten çok ümitli olmaya da ihtiyaçları var. Bence şöyle yapmak lazım. Çok global problemler, bizim aşamayacağımız problemlerin üzerinde durmadan hayata bir kere geliyoruz.
Hı hı.
Tedbirimizi alıp, mesela halihazırda bir hastalık varken aman ben takmıyorum, enerjimi pozitif tutuyorum, hasta olmam diyenlere gülüyorum. Yani ben de gayet pozitif bir insanım ama hastalandım mesela. Halihazırda bir hastalık varken tedbirsiz davranıp umutlu olmak doğru değil ama sen tedbirini al, takdiri Allah'a bırak tarzında ama umutlu da gitmemiz gereken, duaların gücünün çok artacağı bir yıl olacak.
Hı hı.
Yani bol bol dua etsinler, inançlarından vazgeçmesinler. Jüpiter balığın şifasının hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Bütün bu zorluklara rağmen.
Evet. Özellikle Balık burcu maneviyatı anlattığı için de dualardan şifa bulacağımız bir yıl olacak. Öyle de olmasını niyet ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Mart ayında özellikle sel ve yağışlarla ilgili uyardın. Neptünle Jüpiter sanırım o dönemlerde kavuşacak.
Evet, kavuşum olacaklar.
Bu mu tetikleyecek?
Arttırır, çok arttırır.
Hı hı.
Yani su ve sudan gelen olayları, suyun gücünü ortaya çok güçlü bir biçimde koyacağı bir şey. Ve biz bunu çok nadir yaşarız. Yani 12 yılda bir Jüpiter bir burca geliyor. Neptün yavaş yavaş Koç'a ilerliyor. Bunların buluşmasına çok hesap edersek 100 yıla yakın bir sürede bir daha buluşacaklar. Öyle belki de 100 yıldan fazla hesaplamak lazım Neptün'ün bütün turlarını. Şimdi şeyden beri, 2012'den beri Neptün balıkta. En son 2010 yılında galiba Jüpiter balıktaydı. Böyle bir kavuşum yaşanmamıştı. Ama şimdi bir kavuşacaklar ve bu kavuşum çok kıymetli bir kavuşum. Büyük bir şifanın, müthiş bir ilahi gücün üzerimizde olacağının, çok önemli belki ilaçlar bulunacak, şifalar bulunacak ama aynı zamanda gökten gelen o sel ve yağış riskinin de artacağını gösteriyor.
Hı hı.
Ya da denizlerle ilgili sorunların da artacağını gösteriyor. Çünkü büyütecek de aynı zamanda bu problemleri.